Bize bir büyü yapabilir misiniz? Mesela kaybolsanız şu an.
Tamam.
Kayboldu.
Aile içerisinde şifacılık yapıyordum. Hani buna halk arasında üst okuma, ocak verme de deniliyor.
Peki kahve falında az şekerli, orta gibi o falı etkiliyor mu?
HARRY POTTER. Ben şöyle bakıyorum, örnek veriyorum. Büyü akış değiştirir. Engelledim.
Bunun bağımlıları var mı?
Kahve falı yılda 2-3 defa yeterli. Kendine zarar veriyor aslında. Bana zarar vermiyor.
Merhaba sevgili izleyenler, Meslek Analizi'nin 7. bölümünde konuğumuz falcı Melike Karaküçük. Merhaba.
Merhabalar.
Falcılık bir meslek mi?
Elbette meslektir. Yani şöyle,